Yaklaşan Kurban Bayramı öncesi hazırlıklarını tamamlayarak kurbanlık alan ve kurbanlık alımını son güne bırakan vatandaşlara Veteriner Hekimler Odası Başkanı Şerif Ali Karanfil uyarılarda bulundu. Bayramda Türkiye'de yaklaşık üç buçuk milyon civarında hayvan kesileceğinin öngörüldüğünü ifade eden Karanfil, ağızda burunda akıntıların olmaması, tüylerin parlak ve yatık olması, yemeğe karşı ilginin olması, dik duruş, kötü kokulu bir ishalin olmaması bizim için sağlıklı bir hayvan göstergesi anlamında önümüze gelen kriterlerdir dedi.
Ve hayvanların o sıkıntı kalmasın. Tamam. Evet. Şey mi?
Veteriner hekim Şerif Ali Karanfil, hayvandan insana geçen iki yüzün üzerinde hastalık olduğuna işaret ederek konuşmasına şöyle devam etti.
Ülkedeki tüm et olarak kesilen hayvan miktarının yaklaşık yüzde yirmi beşinin dört gün içinde kesildiği bir bayramımız. Ee, yaklaşık Türkiye'de üç buçuk milyon civarında hayvanın kesileceğini öngörüyoruz. Önceki yıllarda yapılan e, değerlemeler, değer, rakamlar, e, bu seneki değerlendirmelerimiz e, bu rakamlar üzerine gideceğini gösteriyor. Bu hayvanları alırken nelere dikkat etmeleri gerektiği konusunda. Şimdi çok kısa sürede çok fazla hayvan kesileceği için bu çok kısa sürede çok da hayvan seçilecek demektir. Dolayısıyla seçerken hayvanda bir kısım sağlık göstergelerini, e, herhangi bir e, teknik bilgisi olmayanın da anlayabileceği bir takım kriterlerle anlatalım. Yani ağızda burunda akıntıların olmaması, tüylerin parlak ve yatık olması, yeme karşı ilginin fazlaca olması, dik duruş, e, kötü kokulu bir ishalin olmaması bizim için sağlıklı bir hayvan göstergesi anlamında önümüze gelen kriterlerdir. İnsanlarda görülen hastalıkların yüzde altmışının hayvansal kökenli olduğunu bilmek gerekiyor. yüzde altmışı. Bu yüzde altmışının da içindeki yüzde doksanı gıda kaynaklıdır. Dolayısıyla bizim eğer dikkat etmezsek risk altında olabileceğimiz hayvanlardan insanlara geçen iki yüzün üzerinde hastalık vardır ki bunların başlıcaları en fazla rastlama ihtimalimiz olanlar işte tüberküloz dediğimiz verem, bruselloz, şap, çiçek, kuduz, bu ve benzeri hastalıklar bizim her daim risk altında, mantar, deri hastalıkları, mantar gibi bunlar her daim bizim hayvanlardan bize geçme ihtimali olan hastalıklardır. Biz bu hastalıkların önüne geçmek için az önce söylediğim bakımı düzgün yaptıktan sonra mutlaka bu işletmelerin bir veteriner hekim kontrolünden geçirilmiş, onların onayından geçirilmiş işletmeler olmasına ya da eğer bu şart ve imkan yoksa bir veteriner hekimin kontrolüne geçmiş bir hayvan olmasına özen gösterirsek iyi olur. Dışarıdan gelen hayvanlarımız için, yani il dışından gelen hayvanlarımız için raporlu, yani aşılı ve sağlıklı olduklarını belgeleyen raporları olmasına da e, özen gösterelim. Hani sağlıklı hayvanımız derken kastımız şu: ağızda burunda Kötü akıntılar yok, gözler canlı, tüyler bakın parlak, yatık. Bunlar sağlıklı hayvanlarımız. Biz